Sayın Divan, değerli meslektaşlarım, iyi bir pas oldu aslında. Kıbrıs'la baş-, başlamak istiyorum. Neden? Çünkü yıllarca, on yıllarca Kıbrıs Sempozyumu yapıldı. Biz eleştirdik. Doğru. Biz eleştirdik. Neden Kıbrıs diye? Ama bilmediğimiz bir şey vardı. Doğrudur. on sekizinci Muhasebe Sempozyumu benim başkanlığım döneminde yapıldı. Israrla Türkiye'de yapılmasını istedim. Türkiye içerisindeki otellerden teklif aldım. Ama sizin çok iyi bildiğiniz ama benim bilmediğim bir şey var. Kıbrıs otelleri ulaşım dahil, gidiş dönüş dahil Türkiye'den daha ucuz bir fiyat veriyorlar. Önüme geldi. Ne yapabilirim? Kıbrıs neresi? Kıbrıs Türk vatanı değerli arkadaşlar. Kıbrıs Türk vatanı. Eleştirdik. Belki o rakamlardan haberiniz yok ama Kıbrıs otellerinde bir kumarhane olayı var. Ona dayalı olarak ciddi bir fiyat indirimi yapıyorlar. Ulaşım dahil, transfer dahil ve bu kararı oda başkanlığının döneminde ben verdim. Ama bir şey var. Buraya dikkat. Buraya dikkat. On yıllarca, on yıllarca odanın ve TÜRMOB'un kasasından buralara gidenler bir sefer ama bir sefer ceplerinden gelselerdi oda açık vermezdi. Biliyor musunuz? On yıllarca odanın ve TÜRMOB'un kasasından gittiler. Ha? Yetmedi. Yetmedi. Bize bir sabotaj vardı orada çünkü. Bu sempozyumlar tüm odaların imece sistemiyle yapılan işlerdi. Yanlış mıyım? Burada katılanlar var. Her oda el birliğiyle bu sempozyumlara katılıyordu ve bunların maliyeti düşüyordu. Bize sıra gelince seksen seksen beş kişi katılan odalar birden ağababalarını dinlediler. Baktılar işaret yok, gelmediler. Kim suçlu burada değerli arkadaşlar? İzmir Odası'nı yalnız bıraktılar. Bakın iyi anlayın bunu. İzmir Odası'nı yalnız bıraktılar. Siz İzmir Odası'nda bu suçu aramayın. Arkadaşlar bu bunu bu, evet bunu iyi bilin. Bak çok güzel söyledim. Değerli arkadaşlar, ben benden önce konuşan pozitif grubun bir mesleki mücadeleye giren her bir grubu saygıdeğer bulurum. Hiçbir itirazım yok. Çünkü meslek için bir adım öne çıkan herkes benim için saygıdeğerdir.
Ancak ya pozitif olduğu için söylüyorum. Burada temsilcileri var, vardır eminim. Halil Bey de söylesinler. Pozitif grup temsilcisi doğrudan bize yönelik doğrudan bize yönelik bir hakaret içerikli bir paylaşım yaptı. Doğrudan bize yönelik. Murat Bey orada temsilcisi, hukukum iyidir. Ama arkadaş siz doğrudan tüm topluma yönelik bir hakaret yapıyorsunuz. Cevabını alırsınız. Ben şimdi az önce Halil Bey pazu gösterdim. Kardeşler, arkadaşlar biz biz kasaba siyasetçisi falan değiliz. Biz meslek odası temsilcisiyiz. Bir önerim var. Bir önerim var Muratçığım. Biz o paylaşımı silelim. Ama ilk önce o hakaret paylaşımını yapan pozitif grubunda silmesini teklif ediyorum. Madem pozitif, buyurun ne kadar pozitif olduğunu görelim. Ya ben hazırım, silmek istiyorum. Çünkü bir meslektaşla böyle bir tartışma ve polemik içerisine girmek istemem. Değerli arkadaşlar, biz seçimle ilgili olarak ofisleri ziyaret ettiğimizde ne bulduk biliyor musunuz? Bu dördüncü seçimi yaşıyoruz. Yorgun, mutsuz ve umutsuz ve değer görmeyen bir meslek camiası. Eskiden ofislere gittiğimizde insanlar bize şunu söylüyordu. K D V niye düşmüyor? Tahsilat sorunu nasıl çözeceksiniz? Her biriniz şahitsiniz. Bu sefer gittiğimizde hiç bunlar konuşulmadı. Biz bitiyoruz dediler. Arkadaşlar, meslekte çok büyük bir kriz var. Bugün bu saate kadar burada yaşadığımız kabus, hele dokuz ve onuncu maddelerle ilgili yapılan tartışmalar bize yakışmıyor. Şahsen bizi utandırıyor. Biz böyle devam edersek olmaz. Asla olmaz. Ve olmayacak. Sayın Defterdar'la iletişim kurmak bir sonuç değil. Sayın Defterdar'dan fazlası lazım. Kendisini çok seviyorum Ömer Bey. Fazlası lazım. Mesela ne lazım? Bir, bir dönüşümün arifesindeyiz. Farkına varalım. Ben bugün bu salonu izledikten sonra ya hangi nitelikli insan burada gelip görev alabilir bu saatten sonra? Kim? Neden? Neden zaman ayıralım ya? Bir meslek için mücadele veriyor. yedi, sekiz, dokuz grup bir araya geliyor ve burada hakarete maruz kalıyorlar. Allah aşkına seçmezsiniz olur biter. Oy vermezsiniz olur biter. Ama burada insanlık haysiyetiyle oynamanın mantığı var mı ya Allah aşkına ya? Ve bizi kimse ciddiye almaz. Dayanışmamız yoksa bizi kimse ciddiye almaz.